Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two two Glocks, they body glide, slide through rooms like downtown. I think I'm
Selam arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün artı sekiz yakmalık farmımızın on üçüncü günündeyiz. on üçüncü günü bakalım kaç tane artı sekiz olacak. <clears throat> Hemen uzatmadan konuyu başlayalım. Bakalım. on üçüncü gün. Umarım karlı bir artı sekiz farm videosu olur bugün için diyelim. Videomuzun sonunda yine her zamanki gibi görüşürüz. Bu arada beni izleyen, yorum yapan, beğenen, beğenmeyen ne kadar arkadaşım varsa, kardeşim varsa, abim varsa, biraderim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani yorum iyidir. İyi ya da kötü fark etmez. Yorum iyisi kötüsü olmaz. Yorum yorumdur. Yoruma yorum demek iyidir. Öyle ya. Yazın yani, yorumlara yazın. Ne yaz-, ne yazarsanız yazın. <laughs> Videomuzun sonunda da görüşürüz arkadaşlar. on üçüncü gündeyiz. Bakalım on üçüncü günün farmı neyle sonuçlanacak? Evet arkadaşlar, on üçüncü gün farmımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar on üçüncü günün farmımızın sonunda yaklaşık şöyle kastıklarımızı gösterelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane artı sekiz yakmalık kastık. Ee, üç saat on beş dakika sürdü farmımız. üç saatte on iki tane çıktı bugün. Azdı drop. Ondan sonra, e, çok fazla artı sekiz çıkaramadık bu üç saat içerisinde. Ama şöyle bir gelişme yaşadık, e, oyun içerisinde. Yani şu vatandaşa, e, artı sekiz satışı yaptık.
iki yüzden sattım. Çünkü, e, biliyorsunuz bak hep bir numara doluydu, iki doluydu. Yani üç zaten dolu, dört zaten dolu, beş zaten dolu, altı doluydu, yedi zaten dolu, sekiz de doluydu. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Bitirdik. Yani toplu bir şekilde sattık iki yüz K'dan. Zaten videoya başlarken elli dört M paramız varken şu an baktığınızda altmış dört M paramız mevcut. Yani bu ne demek oluyor? Yaklaşık on M'lik bir, e, satış yapmışız. Bu da bizim için tabii ki iyi. Neden derseniz, e, bankada boşalıp yerine yenisini kasmak her zaman için daha güzel olur. E, evet, on üçüncü günümüzün farmını bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. on üçüncü gün farmı biraz dediğim gibi üç saat on beş dakika süren farm serimiz maalesef ki maalesef çok fazla drop atmadı. Ondan dolayı üzgünüz. İnşallah, e, on dördüncü günümüzün farmını yaparken, e, güzel bir drop alırız diyorum, temenni ediyorum o şekilde. on dördüncü günün farmını yapmak üzere, e, pardon, on dördüncü gün farmında görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz esen kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, on dördüncü günde görüşeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olun ücretsiz bir şekilde. Videolarıma da like atarsanız çok memnun olurum. Ee, nacizane arkadaşlar, yani ücret talep etmiyoruz, bir şey etmiyoruz. Böyle hani bir like ya da bir beğenme tuşuna bastığınızda gerçekten bize çok güzel, e, ne diyoruz ona, motive oluyoruz, moral veriyor bize. Kendimizi geliştiririz inşallah ilerleyen zamanlarda. Ama şu an, e, bu şekilde şu an devam ediyoruz şimdilik. Görüşürüz arkadaşlar on dördüncü bölümü çekerken. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.